Aylar oldu, aylar geçti, günler geçti, haftalar geçti sesim çıkmadı. Bir ay geçti sesim çıkmadı ama aylar geçince artık içimdeki burukluk yüzüme vurmuş olabilir. Şu an çok mutluyum arkadaşlar çünkü çok değerli bir misafirim var. Aylardır video çekmiyorum. Videoların altına yazıyorsunuz. Hiç Kadir nerede? Ayı Kadir nerede?
Sana amına koyayım. Kırpa ya burayı. Editörün ismi nedir? Oğlum editörün ismi nedir? Oğlum buraları kırpa.
Tamam kardeşim.
Baştan mı?
Yine migrenimi tutturdun.
Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün aylar sonra bir tane misafirim var. Aslında kanalın sahibi de diyebilirim ama uzun aylar sonra gelip de geldiği için misafir olarak adlandırıyorum. Peki bu misafirimiz kim? Karşınızda AYI Kadir.
Kim? Ben. <laughs> Ya ne yaptın?
Sen kafayı yemişsin abi.
Oğlum ben bu işi bile tutayım.
Ulan Topitoş sen neredesin lan 6-7 aydır?
Topitoş nedir oğlum? Çakala valla billahi.
Oğlum sen şu an her şeyi, şu an bu izleyiciler bu yorumlara her şeyi yazabilir.
<laughs> Ölüyorum.
Kadoş, Topitoş, yedi, bıyığını her...
Niye? Sana ağaç sokarım.
Niye biliyor musun? 6-7 aydır insanlar senden haber alamıyor.
Niye?
Benim yorumlarıma, Insta DM'lerime, her yerime seni soruyorlar kanka.
E sen de beni yönlendir onlara.
Peki ben nasıl cevap veriyorum? Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
S**tim öldü.
Senin amına koyarım. Çekmeyeyim.
<laughs> Hayır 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 hayır, dur dur.
Çekmeyeyim.
Tamam tamam, sakin ol.
Çıkıyorum. E hemen bak ben seninle konuşuyorum başım ağrıyor bak.
Tamam, ben sana bir şey diyeceğim ama ondan sonra çıkıp çıkmamak sana kalmış.
Tamam.
Ben senin bu kanala geri dönüşüne özel bugünkü videomuzu çekeceğimizi bildiğim için gittim hesap satın aldım sana.
Sen abından 6-7 ay önce. Oğlum editör buraya koyma.
Aynen öyle.
Oğlum bak şimdi sen bundan 7-8 ay önce bana yine hesap alıydın. Burnumdan getiriydin. Anladın mı? Ben en son senden hatırlayan.
Bırak.
Bir sus oğlum. En son ayda bir hesap aldım. Kalktın o hesabın anasını ağlat. Ben sana güvenemiyorum kardeşim. Bak sen ben sana dedim ben o kamera.
Peki sana şunu söyleyeyim.
Söyle hadi.
Sana ekstra şunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Senin eski hesabını sana aldım lan şerefsiz.
Söyle Kur'an.
Tabi lan.
Yalancı kadın anladın.
Lan yalancıya ne dersen de lan, şimdi hesaba sokacağım seni.
Tamam. Hadi sok beni nasıl sokuyorsan.
Kod gönder ama bana, e-posta kod gönder.
Posta kod nasıl oluyor oğlum? Bir dakika.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben Kadir'e güzel bir tane hesap aldım. O hesaba sokacağım Kadir'i ve daha sonrasında her zaman özlediğiniz bildiğiniz gibi vs atacağız. Kadir'e yine koyup geçeceğim ama ya olsun.
Sana koyarım bak. Oğlum Meto buralara koyma ha.
Tamam arkadaşlar, Kadir'i hesaba sokup hemen geliyoruz.
Vallahi.
O sırada da sizler Kadir'in dönüşüne özel güzel bir like patlaması atmazsanız ayıp edersiniz. Kado kaç like gelsin lan?
Ben koymuşum.
Kaç like gelsin?
Ben koymuşum.
5000 like gelirse Kado'yla ikinci video, üçüncü video, istediğiniz videoları çekeceğiz. Haberiniz olsun.
Gençler size ufak bir spoiler yok. Ne diyor onun ismi? Spoiler vereyim mi? Ama gördüm Bursa'ya gelmiş ya Bursa çocuğu gelmiş ha. Kerim seni sen topu oğlum.
Götten verirse. Editör böyle yakınlaştır beni. Dur flash. Ya geç suratım görünüyor değil mi ama? 1,5 ay sonra çok s*** geliyoruz.
Öyleymiş. Bakacağız.
Vallahi geliyoruz.
Bak, bu arada kamera açısı nasıl olmuş arkadaşlar? Eski açı mı daha iyi, bu açı mı daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu dakikayı işaretleyip ona göre eski açıya da alabilirim. Lütfen bu benim için önemli. Bu da olabilir. Öbür açı da olabilir. Hangisi güzelse yorumlara yazmayı unutmayın. Kadir hesaba giriyor ve hemen tekrar geliyoruz.
Oğlum bu ne güzel bir sütmüş Memo.
Ya sen süt mü içiyorsun oğlum? Sen vallahi bak topitoş olmuşsun ha.
Ha çikolatalı süt. Aman ne top taşı oğlum bak editör buraları kır. Oğlum bak ben daha yeni oturdum.
Oğlum sen...
Tamam mı?
Ulan gevşek, editöre diyorsun ki burayı gıp burayı gıp burayı gıp.
Bak ben.
Video bitti lan. Uy, Kadir ulan bir daha içsene bir.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu?
Arkadaşlar Kadir hesaba girdi. Şu an sağ altta görüyorsunuz. Kado ne düşünüyorsun bra bu hesap hakkında?
Dur oğlum. 1. ayın 10'u 2025 hesabın tehlike altında olabilirdi. Nedir bu şimdi?
O bir şey değil. Sen şu an sol...
Nasıl bir şey değil oğlum? Kırmızı yazıyor şeytan.
O sen girdin diye, sen girdin diye.
Aha kefene bak oğlum. Ananı avradını.
Oğlum sol üstte bak.
Ne bak oğlum reis TTB yazıyor. Bu benim hesabım değil ki.
Tamam işte bu önceden senin hesabındı.
Bakın hele.
Sen bu hesabı bırakıp gitmiştin. Hatırlıyor musun?
Ananı avradını ya Memo ben eklediğim bütün karıları silmişler.
Ya işte ya.
Dur ben şimdi hepsine şey atıyorum. Hepsine hediye atıyorum.
Hediye atma dur oğlum video.
Ama ben nereden bulacağım ki?
Ya bir gerizekalı bir lobiye gelsene. Bir lobiye gel, bir lobiye gel, seni bir göreyim.
Ay aslan kardeşi.
Şimdi Kado.
Böyle bir tane fotoğrafımı da çek Memo dur. Önce girme böyle bir fotoğrafımı çek video başlığı için.
Dostlar Kadir'e eski hesabını hediye ettiğimize göre Kado şöyle bir neler hissettiğini bir söyle bakayım kardeşine.
Allah ne bir ben yanlış anlama çok tuhaf oldum ya.
Nasıl ya?
Her şerefime ya. Vallahi billahi ya.
Şimdi benim bu hediyeyi sana ettim ya.
Lan ne gidiyormuş la?
Senden bir ricam var.
Evet. Evet.
Bize bir twerk.
Work nedir oğlum? Cahil cahil konuşma oğlum ben millet yanında. Bir ağırlığımız var oğlum burada.
<laughs>
Millet şimdi bizi görse oğlum yanlış anlar ama oğlum millet cinsiz mesajlar atıyor kardeşim ya.
Ne yazdılar en son sana?
Hele de atıyor, hele de atıyor abimin.
Ne diyorlar, ne diyorlar?
Vallahi cinsiz şeyler yazıyor abi.
Ya ne diyorlar?
Geçen biri beni aramış, geçen biri aramış diye abi beni arar mısın? Ama koyayım dedim ben seni niye alayım?
<laughs> Peki sana hiç şey yazdılar mı?
Sen ne ayaksın? İnanmıyorsun size gel. Bak bugün bile beni özelden aramışlar. Dur bekle bak.
Senin tıraş olduğun berberin.
Haber bir bilemem ne. Özel numara yazıyor. Şerefli özel numara yazıyor.
Oğlum orada. Arkadaşlar eğer 5000 like gelirse Kadir'in numarasını videoda dağıtıyorum. Haberiniz olsun. Yalamak isteyenler Kadir'i arayabilir.
Siktir git.
Şimdi Kado, uzun zamandır seninle de görüşmüyoruz etmiyoruz ya. Bir vs atalım da kardeşim ya.
Evet. Evet. <laughs> Gel oğlum demiş ama bırak.
Hassasiyetlerini yap.
Seni öldüreyim.
Bir de iddia koyalım ortaya.
Eda.
Ben yenersem
Bak nasıl bir eda. Evet.
götünü açarsın. Sen
Siktir git oğlum ben çıkıyorum. Kaba çıkıyorum odadan hadi.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hadi. Ben yok ben çekmiyorum videomu. Oyunu kapatıyorum.
Hayır hayır dur dur, tamam vazgeç. Tamam.
Kardeşim bu ne işler adam bir şey arkamdan ya.
Ben yenersem twerk atarsın.
Oğlum sen geri zekalı mısın? Cins cins konuşma oğlum.
Tamam ben yenersem kamerayı yalarsın.
Kamerayı niye? Sapık mı oğlum ben?
Ben onu akşam kullanacağım, kamerayı yala.
Oğlum sen götünü verirsen sen ne ayaksın? Oğlum geçen çarşıda gezeyim bir tane travesti bana böyle yaptı. Hıt dedim senin ananı kaçtı gitti şerefime. Oğlum öyleleri bana mı denk geliyor?
Tamam. Bra hassasiyetlerini ayarla, ben sana koymaya geliyorum. Bra önce envanter açıyorum, sonra kütüphane, her zamanki tarz. Ama iddiamız ne olsun?
Baba eski stil değil.
Evet eski stilde iddiamız ne olsun?
Oğlum bak ben yani aylar sonra ilk kez geliyorum ya. Ama bir şeyler de karşılıksız oyna ya.
Ama öyle tadı çıkmaz.
Neyse tamam bizim Tuncay abi yaşıyor mu?
<laughs>
Yaşıyor. Sen beni yersen sana para ver.
Oğlum Tuncay abi niye veriyor?
Tamam işte İda.
Kardeşim bak ben senden öpücük isterim.
Tamam oğlum ben öpecek istemem. Hadi ulan gel buraya bir İda koyayım lan.
He tamam he.
Erkek sen. He? Tamam dur İda'yı unuttum oğlum dur bak. Hesap yapıyorum şu an. Bakın o kadar param çıkıyor çıkmıyor. Ama yoksa ben para vermiyorsan kardeşim.
Nasıl vermiyor?
Verene kadar oğlum verene kadar anamı dilimi ağlatsan.
Nasıl?
Oğlum bu nedir? Otomatik olarak geçiş yapıldı. Smart bilmeyen kuzul kurt. Ay Memo ekran bok gibidir. Ananı uğradın bu nedir? Aa ben oynamam.
Neden?
Bu nedir oğlum?
Neyi var, neyi var, neyi var?
Butonları özelleştirdi. Sıfırda ne yok ki oğlum? Hassasiyet. Memo oğlum gökyüzüne sıkıyor amına koyayım.
Bırak beni ne zaman ilgilendirdi böyle şeyler ki?
Aa gelme. Gelme amına amına. Memo oynamıyorum. Dur.
The blue team has scored for the first time!
Dur kardeşim. Allah için dur ya.
Bir şey diyeceğim. En son ne zaman oynadın?
Ya of. Hiç.
Nasıl hiç oğlum? En son oynadığın zaman ne zaman?
Ben seninle beraber oynadım.
Ne zaman?
Seninle beraber.
Ne zaman?
Seninle beraber işte. Sen geri zekalı mısın?
Neredesin?
Neredesin?
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Pusiya. Aa!
Ananı babanı, ananı babanı. Körüm, körüm. Ya arkadaşlar siz rahat olun.
Sen bomba atsana kırayım.
Babaya bırakın. Ben Kadir'in bugün eline vereceğim. Uzun zamandır 7 ayın acısını 7 ayın acısını bugün çıkaracağım.
Sen kimin eline verirsen oğlum?
Neredesin oğlum?
Anne saklanıyorum.
Ses ver, ses ver.
Memo hızlı koşmuyor. Koyayım hızlı koşmuyor.
Shift'e basmıyor mu?
Shift çalışmıyor. Dikiz ateş de olmuyor. Gelme. Aa, gelme, gelme.
Sen gelme oğlum, bir canım var enayi.
Benim de var enayi.
Kanka şey yapak, şey yapak.
Bomba atmayı unuttum.
Ne bombası?
Yanlışlıkla attım. Aa, ne bombası ya, kırım. Atlayayım ya.
İt bitirişi.
209 nedir oğlum? Boyda o kadar can yok.
İt bitirişi, it bitirişi.
Ananı avradını yanlış silah aldım Memo.
Neyse, hangi silah aldın?
Aa, yangın fırlatıyor bu değil. Bakın hele ateş atıyor. Bu ne oğlum?
Oğlum onu alma.
Valla ben bunu bırakmam.
Gerizekalı, onu alma, öyle bir şey yok ya.
Anne oğlum.
M4 vs atıyoruz ya.
Anne oğlum. Var. Ben çirkefim hadi çirkeflik yapıyorum. Tamam ne hadi.
Çirkef mi? Tamam, senin kafana vurdum çocuk.
Öyle bir şey yapma.
Kanka en son senin bir şey olayın vardı. Zebani olayın vardı. Zebaniden hoşlanıyordun ya.
Memo sus oğlum bak cins konuşma oğlum.
Ne yaptın sen Bursa'da? O da Bursa'da ya.
Ya Rabbi.
Ayar şey yaptın.
Şimdi Bursa'dadır.
Sen şey yaptın mı sen?
Bursa'dadır o da.
Erkeklerle aran nasıl bra?
Sen ne diyorsun oğlum? Sen erkeklerle ananası kırayım.
Sen hala ama sinir oluyorsun.
Koyayım şaltıyormuşum ya.
Sen hala sinir oluyorsun ama niye bu kadar sinirlisin bra?
Ben sinir olmuyorum. Ben seninle konuşunca geriliyim. Aa! Koyayım ya.
Lan küfür etme lan, burada çocuklar izliyor bizi ya. Koyacağım sana bak ha.
Sen Allah'ım mı? Ben koyarım ben ha oğlum.
<laughs>
Ya bu nedir ya? Habire bir bildirim geldi bu bilgisayara ya.
Ya abi önceden bahanesi farklıydı. Şimdi bahanesi farklı. Her videoda ekstra bir bahanesi var.
Memo kafana vurdum.
Oha, oha,
Kafana vurdum. Oğlum sen niye ölmeyi bilmiyorsun? Sen oğlum amına koyayım, sen az önce 3 seviye kas kalmıştın.
Hayır almadım.
<laughs>
Gerizekalı mısın?
Nay. Oğlum 19 mermi kalmış. Öyle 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 mermi bırakmamışsın. Neredesin? Bak o bombayı pimini çekip senin üstüne oturturum.
Neredesin?
Saklanıyor.
Nerede saklanıyor?
Sonra sana ne? <laughs> Enayi bilmiyor ya bunu.
Ya bu geri zekalı, bu geri zekalı.
Sen oğlum gerizekalı.
5-4.
Bir kız.
Şimdi sen izle 5-4 değil mi?
Evet 5-4. Oo oğlum bombasından renk çıkıyor. E bak kardeşim bak. Ben yanlış yere mi sıkıyorum?
Geri zekalı. Bak şu silahı alma, adam gibi oyun oyna, beni sinirlendirme ya.
Tamam bu map al ya bundan sonra.
Bu MP yok ha, M4 al ya, M4 oynuyoruz.
Niye oğlum M4'ün mermini daha büyüktür. Aa mermi bitti gelme.
Oğlum şu silahın benim canımı bıraktığına baksana.
Ama gelme. Ya sen de ben rahat değilim yoksa sana çok destanlı bir küfür ederdim.
Peki sen nerede rahattın bra? Sen nerede rahattın?
Benim ben kendi evimde rahat.
Kendi evinde rahattın, orada da yeniyordum seni.
Ya da buraya yoldan çıktık amına.
O ne lan? 3 HS gitti lan. Kafana vurdum.
Sen hile kullanıyorsun, sen temiz değilsen ki. Ya ölmüyor ölmüyor. Ben yanlış yere sıkmışım.
Peki bra bir şey soracağım sana.
Ölmüyor.
Sen 6-7 aydır neredesin? Kendini biraz izleyicilere açıklasana.
Kardeşim ben 6-7 aydır köpek gibi çalışıyorum.
Killing spree for the blue team!
Çalışmıyorum boş koy, ben bir şey anlatmıyorum.
<laughs> Anlat anlat. Neredesin? Hangi şehirdesin?
Half of the match is over, and the blue team is in the
Ha, Bursa'daydın değil mi?
Bursa'dayım benim, ben yani 6-7 aydır buradayım.
lead.
Tamam.
Yani hala aynı poham, hala aynı poham.
Ha hiç değişmemişsin.
Değişen hiçbir şey yok.
Hala aynı malsın.
Değişen hiçbir şey yok. Ha valla. Ne oğlum sensin mal bak. Ama ben saymıyorum. Ben çıkıyorum.
<laughs> Niye niye?
Sen beni bak veremem. Sen beni konuşturursan anladın mı?
Anladın mı?
Sen beni konuşturursan sen ben konuşarak oynayamıyorum. Ondan sonra oğlum sen beni öldürürsen. Yani Allah benim canımı alsın. Ben sana 3 tane kafa vurmuşum. Ama senin o küçük beynin yine olmuyor. Mama yeter çık oradan. Aa sıçtık benim silahımı almış.
Oğlum sabahtır senin silahınla vuruyorum zaten.
Siktir git oğlum. Ya abi gökyüzüne sıkıyor ya.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Seni bıraktım maldın. Hala malsın kanka. Hala oynamayı bilmiyor. Sıfır yeleğim var burada. 5 ki 5'tir seni sıfır yelekle vuruyorum.
Buna koyarım ben çok kalbimi kır sana ya. Ne diyorsun?
Harbi mi diyorsun la, kalbim mi kırıldı?
Vallahi ya. Sen oğlum ben sana mal diyeyim ya.
Kalbine sokayım lan o zaman.
Ben de sana koymuşum ha.
Ananı avradım.
Koymuşum sana.
Tamam arkadaşlar, bu arada 16.200 UC'sine vs atıyorduk biliyorsunuz.
Ney?
Maç sonunda Kado'dan 16.200 UC'yi alacağız. Bir de kütüphane VS'si var tabi.
Vallahi kaçıyor.
Kütüphane VS'sinden sonra Kado'dan o muhtemelen istediğimiz şeyi alacağız. 16.200 UC'ydi.
Vallahi 1 milyon vermeye.
Nasıl vermişsen? Vallahi eşek gibi vereceksin.
Git önce abiden al. Git önce abiden al. Taksiden öldürdü beni ya.
Oğlum ben seni her şeyle öldürürüm kanka. Sen rahat ol.
Oğlum sen benim Memo bak benim fazla bağırma sen gidemeyi kovilar ha amına koyayım.
Oğlum ne yapayım o zaman, sen de bağırma. Ben özellikle mi?
Bak bomba çekti. Bak bomba çekti.
Ananı...
<laughs> Memo kulini veriyor. Memo kulini veriyor.
<laughs> Geri zekalı, geri zekalı.
Amına koyayım ya. Ha oğlum çok özlemiştim seni ya.
Ben seni özlemedim ya.
Boş boş adam sana ama seni seviyorum ha.
Oo bombası morli morlidir böyle. Abi abi mermi bitti, Allah için sıkma.
Oğlum 16'ya 5 ne ya?
Ya bende beyin yok.
Sen var ya Diyarbakır'da daha iyi oynuyordun oğlum. Şimdi malsın kanka.
Bire ben burada bir tane açamamışım. Sen mal eşek havalı kör oldum.
<laughs> Annen ne
Beynine beynine biliyoruz. Böyle başka bir şey yok ha.
Kado hatırlıyor mu?
Beynine beynine koyayım. Ne?
Kado hatırlıyor mu?
Neyi?
Kado hatırlıyor mu lan?
Neyi oğlum? E benim ne? Neyi?
Hatırlamıyor mu lan?
Neyi?
Sesim gelmiyor mu oğlum? Alo. Hani bir
Alo. Ne diyorsun ama koyayım.
seni
Memo. Alo. Aa bir dakika la, ben nasıl Discord'a nasıl girdi? Dur bir dakika. Dur dur. Bak. Beni öldürüyor ya.
<laughs>
Oğlum dur, kulaklık yeni aldım gidiyor sesin. O sesin geliyor ip ne? Sen ya oğlum boş adamsan, ben bu oyunu saymıyorum ki. Ben bu oyunu saymıyorum.
Sayacaksın eşek gibi.
Saymıyorum. Saymıyorum. Ben saymıyorum kardeşim, yok. Sen oyunu bozdun, sen çirkefsin.
Bura bak bomba atıyorsun, flash atıyorsun, P90 alıyorsun. Sonra diyorsun ki
Aho. Kalaşnikov aldım. Keşke almayaydım.
Allah'ım bu çocuk.
Oğlum bu nedir? 19'a 6 nedir? Ayıptır sana hemen.
The blue team is in the lead.
Bu nedir kardeşim ya? 14 fark var arada ya.
Ananı avradın, ananı avradın. Hu hu hu. Bir canım var.
Killing spree for the blue team!
Tamam. <laughs>
Kanka hatırlıyor musun Kado peki?
Neyi hatırlayamam ama koyayım, sabahtan hatırlıyor, hatırlıyor, hatırlıyor. Ben neyi hatırlayamam onu söylerler.
Hatırlamıyor musun?
E ben onu hatırlıyorum.
Bak hala enayi gibi küfürler müfürler ediyorsun.
The blue team leads with 30 seconds left.
Beni küfür, bak küfür ettikçe ben sinirleniyorum burada, sana daha çok vuruyorum kardeşim. Lütfen.
Medede seri tekro. Tam sana kimse küfür edeceğim. Memo, Memo, amına koyayım.
<laughs> Abi mal mısın sen çocuk, ben anlamadım.
Benim yanlışlıkla yapıyorum ya. Of. Kastı olan bir şey değil ki.
Neyse güzel güzel sevdim seni. Allah var.
Yani ben güzel tutmuşum.
Bitirişi de baba, bitirişi de bombayla yaptı. 24'e 6 nedir 24'e 6? Sen tam bir nonoş olmuşsun kardeşim.
Tuncay abi arıyor.
Niye?
Bana ne diyeyim? Daha oyun oynuyor. Sen Memo'ya para verirsen.
Abi öyle bir şey yok. Ben senden alırım.
Ben şimdi onu arıyorum.
Ben senden alırım.
Kaçıyor. Ben nerede bu? Kaçıyor.
Hayır kütüphane kütüphane kütüphane.
Hadi nereden bulacaksın beni?
Dur oğlum, kütüphanede belki yeneceğim beni.
Bir bir kalsa.
Bir bir kalsak hiçbir şey almıyorsun. Sen sadece twerk yapıyorsun gidin.
Bak kalbim o kadar temizdir. Tuncay abi beni görüntülü arıyor. Dur dur açayım hele dur. Alo ne yapsan abi? Kulağım beni yandı. Başka yerinde bizi yanmıyordu. <laughs> Abi şimdi Memo'yla iddialı oyun oynuyor. İşi olsa parasını sen verirsen. <laughs> Suratla kapattım. Memo oğlum
Ben senden o parayı
I need a weapon.
Ne?
OC'yi alırım ben senden. 16.200 5000 TL.
Ne? Beni hiç alakadar etmez. 5 milyar enayi mi ona 5 milyar vereyim? Oğlum o değil de Memo.
Vereceksin oğlum. Ha.
Ekran çok büyük oğlum bendeki ya.
Bir şey diyeceğim. Hala kuralları hatırlıyorsun değil mi? Sadece üst var.
Ya oğlum ben gerizekalı muamelesi yapsam katılıyorum zaten. Abi!
<laughs> Ya ben sana diyorum işte sen bir nonoşsun kanka.
Aynedir oğlum, Bursa bana hiç iyi gelmemiş. Memo Allah için gelme. Allah için gelme, dikiş atışı açayım. Allah için gelme.
Tamam kanka. Tamam tamam.
Oğlum Allah için dedim amına koyayım. Piç geldi bak.
The blue team has scored for the first
Ya sen var ya boş bir adamsın ha.
Oğlum
Sen boşun önünde gidenisin.
time!
<laughs> ben gelecektim.
Git götün ver.
Arkana geçecektim.
<laughs>
Hareket yapacaktım.
Aa takılı kaldı tuşlar. Ya.
Ya kardeşim ben oynamayayım seninle. Ben ya ne güzel ki hemen gidecektim, şey oynayacaktım.
Ne <laughs> güzel.
The Forest oynayacaktım.
Senle 6 aydır görüşmüyordum ve hesabı <laughs>
Vallahi billahi ya. Yine geldim benim bütün moralimi bozdun ya. Ya bilmiyorum ki sen ne hayatı.
Kado Bey, kızlarla aran nasıl bura?
Bok gibi oğlum.
Neden?
Elimi ne atsam kuruyor oluyor.
<laughs> Neden? Nasıl kuru oluyor?
Vallahi kuruyor oluyor ya.
Oğlum şerefsiz.
<laughs> Birine koydum.
Yok mu yenge, yok mu yenge?
Yenge yok.
Niye ya?
Kullanmıyoruz. Son kullanma tarihleri geçiyor.
Oha! Oha! Oha!
Allah amına koyayım. 100 kaç vurmuşum? 166 hasar almışım.
Oğlum ben sana 4 tane S attım.
<laughs>
4-5 tane de body attım. Oha! Şerefsiz hile açmış.
Memo, sana bir şey söyleyeyim. Oğlum bana şeref deme ama koyarım ha. Şimdi biri ben kafama göre bir kız bulamıyorum.
Ha neden buramı?
Anladın mı?
Niye?
Ya bulamıyorum. Demir bozuk biri mi?
<laughs> Devir bozuk.
Demir bozuk biri mi?
<laughs> Devir bozuk bura.
Hadi sonra iki tane manita yapacağız benle sen. Ayıktın.
Tamam.
Kendimize dörtlü dataya çıkacağız. Ama sen çakalsan sen kızların yanında bizi gömersen oğlum.
Oğlum ben manyak, ben öyle bir şey yapar mıyım?
Sen bana karışırsın.
Kanka her yer farklı, kızın yanı farklı, şimdi Allah var.
Yaparsın. Sen bana karışırsın oğlum onların yanında. Sen bana karışırsan ben çıldırırım.
Ya kanka ben seni, kimse seni göremiyor karanlığın içinde. Zebani gibi adamsın ya.
Hadi şuna oğlum ya.
Neyse Zebani Efe seni öpsün.
Sen oğlum zamanı. Sen ona... Memo boş boş konuşma oğlum. En son çocuğa haberim gitmiş galiba onu vuracağımı öğrenmiş tövbe etmiş.
Tövbe mi etmiş?
Aa tövbe etmiş. Oğlum sen ne biçim boş konuşuyorsun ya? Oğlum gereksiz gereksiz sorular sorma ya. Daha da çık oradan. Dur ben de geçeyim karşıya.
E sen de çık. Abi ben açıkta bekliyorum.
Ay!
Ya bura ben bu oyunu oynuyorum ya.
Duvarı hamile bırak.
Ben bu oyunu oynuyorum ya.
Sen bu oyunu bok oynuyorsun. Oğlum sırf seninle konuşayım diye gittim az önce 1,5 milyara kulaklık aldım. Paramı at.
<laughs> Sen de benim UC'mi at.
Paramı at. Tam yen atıyor. Ben koyayım ya. Çıkın yere ya. <laughs> Mama tadı nasıl olmuş?
Ananı avradını aşağıya düştüm. Kanka bıyıkları Azer Bülbül'e dönmüşsün işte.
Para tam da geliyor. De gel 10 numara olmuş. Aa!
Oğlum sen kanka ne yapıyorsun sen?
Ya Memo yapma ya.
Ben seni çöz... Ananı baba.
Oğlum bak sen ölmüyorsun ölmüyorsun anladın mı? Sen götüne mermi değilsen ölmüyorsun ha.
Kanka bana 309 mu ne vurmuşsun?
Ha benim bak sen kaşarsın sen karıların kaşarlaşmış Ali var ya sen olsun ha. Anladın mı yani?
Bir şey diyeceğim ya, bu videoda çok çok küfür et.
Sen götten vereceksin yakında. Ne yapayım? Sen beni küfre alıştırdın.
<laughs>
E kim seni sikmiş aşağıdan geldiysen şimdi benim bütün moralimi bozsan.
Oğlum ikimiz de körüz. Kolsuzuz, fark ettin değil mi?
Ey ya ben sana 1,5 şarjör sıktım.
Peki izle. 2 S. 1 S.
Harbiden iki yaşaymış. Tamam ki yere uzanmışım. <laughs> Gelme!
Ya Kado'yu s**meyi özlemiş.
Sen çok kötü oynuyorsun. Senin koyarım boş boş konuşma bak.
Kado.
Sonra bana sen küfür edirsen gazi ayağı. Küfür sen edirsen oğlum ben de gel.
Burası hangi M16?
Aa bir de o M16 var. Oğlum bu silahta bu farede makro yok ki.
Ben senin yerinde olsam çıkmam bura.
Nereye çıkmam? Ha, AVM var.
Oraya çıkmam.
Dur kaymayı açayım.
AVM yok ki.
Gelme ne koyarım. Kayma açıktır. Niye benimki kaymayı?
<laughs> Enoy enoy.
Half of the match is over, and the
O nasıl oldu oğlum? Neyse ben
Enoy
blue team
yeniyorum ya.
enoy.
Ben burada bekleyeceğim.
is in the lead.
Karısın sen.
Neredesin? Neredesin?
Vallahi karısın sen.
Tamam, nerede olduğunu göster.
Saklanıyorum.
Tamam geleceğim. Nerede olduğunu gösterirsen geleceğim ama.
Mekanımdayım. Abi kendi mekanımdayım. Sen neredesin?
Yalan atıyorum bu arada. Sen kendi mekanında değilsin.
Niye anlatayım? Suratıma bak, yalan atar gibi bir adam var mı?
Ananı! Ananı! Dur dur dur! Ya oğlum.
<laughs> Dayı bilmiyorum.
Teklide kalmış. Teklide kalmış ya. Neyse dur dur, devam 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 devam.
Konuşma oğlum, çakal adam ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum neredesin? <laughs>
<laughs> Yemezler yavru. Ananı yavradını. Hayır. Ya ama kırmızı olmuşsun ama.
Mal seni. Seni geri zekalı seni.
Kırmızı olmuşsun biri mi?
Ya kırmızı olmasam, olsam da olmasam da vuracaksın yani ben he? İnandın yani.
He vuracaktım oğlum.
Gel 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 gel.
Sana nişan almıştım.
Gel.
Ooo.
Gel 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 devam et.
Nasıl vurdun Memo?
Devam et, devam et, devam et. Gel gel gel.
Sen gel gel oğlum gel, biz seninle şey oynayacağız ha. Tamam mı? Keskin nişancı.
Gel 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 gel.
Benim imkansız onları geçmem. Sen gel, neredesin sen oğlum, gel. Gel buraya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kanka yok, görünmüyorum ki amına. <laughs> Sağıma bakıyorum, yoksun.
Ya mermi bitti, mermi bitti ya. Bak sana yemin ederim mermi bitti ya.
Oğlum ben ne yapacağım şimdi?
Niye?
Uzak uzak mesafe oynamam lazım benim.
Neredesin? Bak yine pijlik yapıyorsan ortadan gelirsen. E bak yapma, oyundan çıkarım. Bak yemin ederim oyundan çıkarım. Aa! Takıldı.
Öyle ama amını damını. Nasıl ölmüyorsun ya?
Evet ama ya.
Nasıl ölmüyorsun ya?
Oğlum bu hassasiyetler 4x'i bir sallıyorum, gökyüzüne bakıyorum lan. E bak ben diyor kabul etmiyorum bu oyunu. Vallahi kabul etmiyorum. Sen kendini etsen ne de ben kabul etmiyorum.
<laughs> Neden?
Hesabına gelirse kardeşim. Kabul etmiyorum. 1 milyon para vermiyorum. Vereni siksinler. Hadi hadi. Ben kabul etmiyorum.
Neden? Neden?
Ben kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Neden? Neden?
Kabul etmiyorum ama koyayım.
Ne? <laughs>
Kabul etmiyorum, etmiyorum. Adam tekliyle bir tane sıkıyor, canım yarıya geliyor ya. Sen boş bir adamsın. Yanlışlıkla senin mekanına geliyorum yine bak. Oğlum senin mekanın neresiydi? Ha, ya var ya, ya sen var ya. Sen de teyzemin evine mi sana ağaç sokmuştun? Kalk kafanı. Neredesin? Neredesin? Mama neredesin? Ay ağaca değdi. Allah'a neredesin? Ya mermi kafanı sıyırdı. Memo hadi ya, 1,5 dakika kaldı.
Oğlum gülmekten oynayamıyorum ki.
Aa! Oy! Beynini patlattım Mehmet.
Ya sen mal mısın oğlum?
Sen oğlum mal hayırdır? Aha sıçtı. Ben bildim. Memo Allah için gelme. Allah için gelme.
Nereye geldin? Gelmiyorum bra, buradayım.
Gelme gelme gelme. Hadi gelmedin ama.
Nasıl oğlum? Gelmedim işte.
Aşağıya atladın oğlum.
Oğlum sen benden kaçıyorsun.
Ha.
I need a weapon.
Aman aman.
Ada arbalet. Ben arbaleti nasıl geçeceğim oğlum?
Oğlum 40 dakika 40 saniye kalmış oğlum. Neredesin?
Buradayım. Sen neredesin?
Bana ulaşanın sonu fakülte oldu. Oy.
Ananı babanı. Aa! Ula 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 ula.
Neredesin? Gel gel. Kaçma gel. Gel yumruk yumruk oğlum. Erkek sen gel. Mero. Mero gel. Gel. Ananı yavrat. Ay. Ay.
10 saniye, 10 saniye.
Baba gel baba yumruk yumruk. Baba gel yumruk yumruk baba. Baba Allah için gel. Oğlum kırayım nereye kaçtın?
Ananı avradı.
Memo hak şak yedin. Beynini patlattım. Pilotun Victory yazıyor bende şimdi.
Şerefsiz seni.
Hemen adam yine ya var ya. Bak Raptor Vector yazıyor.
16.200 16.200 16.200 UC.
Ben kaçıyorum. Ben şu kaçıyorum.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kal burada, kal burada.
Ben şu kaçıyorum. Sıra bakma kaçıyorum.
Kal burada.
Vallahi ben kaçıyorum. Dur dur bunun yoldaşlardan bakayım hemen.
Arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Belki yeni bir tane oynayabiliriz yoldaşlar. Aa ben gelmişim oğlum yoldaşlara. Ben gelmişim yoldaşlara oğlum.
Nasıl sen?
<laughs> Ben çağır çağır da çağır. <laughs> Hadi hadi.
<laughs> Hayır.
<laughs> Ne güzeldir oğlum.
UC mat ben de alayım.
Amiri bir dakika bir dakika.
UC mat da ben de alayım.
Hadi oğlum kaybol git hadi git. Hadi git. Hadi işine bak. Discord'dan çıktım hadi.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Kadir'le uzun süre sonra güzel bir video çektik. Güzel like'lar gelirse Kadir'i her gün teyzesine götürebilirim.
Allah ya.
Her gün teyzesine gider, her gün video çekeriz.
Olabilir. Yol paramı verirsen.
Beğenmenize bağlı.
Sıra Kur'an.
Vallahi.
Tamam 50 100 50 100 fazla at o zaman.
Dostlar like atmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 600.000 abonede de o dizdiğimiz bir level hesabı size vereceğiz biliyorsunuz ki. Hızlı bir şekilde abone olursanız, 600.000 abone yaparsanız güzel bir şekilde de o hesap sizin olur. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.